Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ben Çağlar Yıldırım. Ücretsiz Amazon eğitim serimizin 15. videosu olan Amazon'da temel listeleme ve bundle oluşturma videomuza hoş geldiniz. Bu videoda artık biz yatırım analizimizi yaptık, gerekli altyapılarımızı yaptık, şirket entegrasyonumuzu gerçekleştirdik. Amazon'la ilgili altyapıların hepsini yaptığımıza göre artık ürünlerimizi listelemeye başlayabiliriz. Ürün seçimimizi de yaptık çünkü ürün analizlerimiz bitti, reklam analizlerimiz bitti ve neticede artık ürünlerimizi listeleyeceğiz ve bundle'larımızı oluşturacağız. Ürün içeriklerimizle alakalı, reklam stratejilerimizle alakalı ürün A+ contentlerimizi oluşturacağız, videolarımızı oluşturacağız, mağazalarımızı oluşturacağız. Artık biz uygulamaya başlayabiliriz çünkü analizlerimiz tamamlandı. Öncelikle naziri eğitim vereceğim ve hızlı bir şekilde size listeleme nasıl yapıyor göstereceğim. Bunu da uygulama olarak ekranda paylaşacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Ürün listeleme zaten Amazon'un sayfasında Amazon Seller Account'a girip orada Add Product diyebilirsiniz. Bu ürün listelemeyi iki şekilde yapabiliyorsunuz. İsterseniz otomatik olarak ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz Excel formatlarını indirerek manuel olarak ürün ekleyebiliyorsunuz. Ürün listelemenin en önemli şeylerinden bir tanesi ürünlerin birbiriyle çakışmaması gerekiyor ve ürün içeriklerinizin daha öncesinde başka satanlarla birebir aynı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Diğer türlü Amazon'da bloklanma veya kara listeye alınma gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Ürün listelemenin en önemli özelliklerinden bir tanesi de oluştururken ürünlerin içeriklerini sizin güzel bir SEO çalışması yapmanız ve Amazon'da gerçekten çok aranan kelimeleri ürünlerin içeriklerine yazarak ürünleri aktif hale getirmeniz gerekmektedir. Buna göre dönüşüm oranlarınız ürün listeleme sürecinde çok çok daha hızlı bir şekilde artacaktır. Ürün listeleme yapılırken önemli olan kategorilerimizde markalarımızın, SKU'larımızın, asinlerimizin ve EAN'larımızın bir entegrasyon oluşturmuş olması ve bunların birbiriyle çakışmaması. Bu çok önemli arkadaşlar. Ürün açıklamalarını yazmış olduğumuz yerler var. Bunları 5 adet oluşturabiliriz. Bu oluştururken de bu bullet'ları SEO çalışmasını ve Amazon'daki arama kelime hacimlerinin çalışmasını iyi yaparak, düzgün cümleler kurarak ve rakiplerimizin yazmış olduğu cümlelerin birebir aynılarını kullanmadan oluşturmamız çok önem arz etmektedir ve böylelikle geri dönüşüm oranlarımız gerçekten çok hızlı bir şekilde artar. Bu bullet'lar kısa ve net, net olarak description yani tanımlama, ürünlerimizi tanımlaması gerekmektedir. Ürünlerimizle ilgili doğru bilgileri müşteriye çok hızlı bir şekilde ve basit bir şekilde aktarması gerekmektedir. Spesifik bilgiler verebilirsiniz. Diğer rakiplerinizden ayrılan özel bilgileri ekleyebilirsiniz bunların içerisine ve dikkat çekebilirsiniz böylelikle. Ürün görsellerinin teknik özellikleri Amazon'un sisteminin içerisine girdiğiniz zaman teknik detaylar Amazon size tek tek hepsini veriyor. Siz zaten bir videocuyla veya bir fotoğrafçıyla anlaşırsanız o fotoğrafçıya da bu ürünlerle ilgili Amazon içeriklerini bildirirseniz ona göre Fotoğrafları düzenlerler ve çok hızlı bir şekilde ürünleri yükleyebilirsiniz. Ürün görsellerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi arka planlarının muhakkak beyaz olması gerekiyor ve ürün görsellerinin ürünün kendisi ön plana çıkması gerekiyor arkadaşlar. Yani burada bunlara çok dikkat ediyoruz. 5-6 tane ürün resmi oluşturuyorsak bu ürün resimlerinde bir tanesini ürünün kendisini gösteriyoruz. Bir tanesinde ölçülerini koyuyoruz. Bir tanesinde konsept fotoğraf yayınlıyoruz. Bir tanesinde avantajları, dezavantajları gibi etkenler, nerede kullanıldıkları gibi etkenler ekleyebiliyoruz. Yani aslında her bir fotoğraf sizin ürününüzün bir detayını temsil ediyor. Görsel teknik özelliklerinde ürünleri muhakkak kare şeklinde, yani 1000'e 1000x'e 1000x şeklinde piksel olarak yüklemeniz Amazon'un ürünlerinde yüklerken ki reklam resimlerde sorun yaşatmamasını sağlayacaktır. Ürün videoları hazırlama konusunda da siz brand register olmadan ürün videolarını hazırlayarak ürünleri yüklemeniz çok zor. Brand register olduktan sonra Amazon size bu özelliği açacaktır ve ürünlerinizi yüklemeye başlayacaksınız videolarını ve videolar burada 30 ila yani bir dakikayı geçmeyecek şekilde hazırlanması hem müşteriyi yormayacaktır hem de Amazon tarafından onaylanması daha kolay olacaktır. Uzun video lütfen çekmeyiniz arkadaşlar. Bundle oluşturma kısmına gelelim isterseniz, farklı olacak. Şimdi biz herkesin satmış olduğu ürünleri satıyoruz fakat ürünleri satarken bir fark yaratmamız gerekiyor. Ürünün kendi detayıyla ilgili ufak tefek farklar yarattık. Ambalajıyla ilgili ufak tefek farklar yarattık ama aynı zamanda ürünü bundle'layarak, ürünü paketleyerek, ürünün adetlerini arttırarak rakiplerimizin arasında bir fark yaratmaya da çalışıyoruz ve böylelikle ürünü şekillendirirken bundle'lar içerisinde varyasyonlarda ürünün bir tanesi satılırken diğerlerinin de müşterinin girip satın alma ihtiyacını giderebiliyoruz. Ve bu bizim için hem SEO çalışmasında hem de ürünlerin satışında bizim geri dönüşüm oranlarımızı arttıran bir etmen olarak karşımıza çıkmakta. O yüzden bundle oluşturmak ve bundle oluşturma tekniklerini iyi bilmek bizim için çok hayati öneme sahiptir arkadaşlar. Bundle aslında bir ürünle bir ürünün beraber satılabilme özelliğidir. Yani siz bir ürünü adet olarak da arttırabilirsiniz. Quantity'sini, sayısını da arttırarak bir bundle oluşturabilirsiniz. Ya da bir ürünle beraber başka satılabilecek bir ürünü birlikte bundle'layarak set halinde de satabilirsiniz. Burada Amazon izin veriyor. Kategoriler açabiliyor. Tabii bu süreçler biraz da Amazon'la yazışarak ve Amazon'un kabul etmesi için paketlerinizin amatör görüntülerini göndererek gelişen süreçler. Karışık da olsa bizim geri dönüşüm oranlarımızı çok ciddi anlamda arttırır. Müşteri için avantajları da müşteri bir ürünü alırken onunla ilgili diğer faydalı ürünü de alacağı için ürünün müşterinin hayatını kolaylaştırır, işini kolaylaştırır. Tek tek aramak zorunda kalmaz. Öncelikle bir listeleme yapıyoruz ve listeleme yaptıktan sonra bundle oluştur seçeneğiyle, yani create variation diyoruz. Bir varyasyon oluşturma seçeneğiyle ürüne varyasyon oluşturabiliyoruz. Ürünü arttırabiliyoruz. Burada varyasyonlarda SKU'lar farklı olmak zorunda arkadaşlar ve genel itibariyle eğer quantity artışıyla, yani miktar artışıyla gelişen bir bundle oluşturuyorsunuz. Bu sefer buradaki adetlere de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Başlıkların varyasyonun türüne göre ve farkına göre belirgin fark edici özelliklerini eklememiz gerekir ve değiştirmemiz gerekir burada ürün başlıklarında ve açıklamalarda da farklarını muhakkak belirtmemiz gerekir. Müşteriye doğru bilgiler vermemiz gerekiyor bundle içerikleriyle alakalı olarak. Bundle satışlarının tekil ürün satışlarına kıyasla %20 ila %30 daha fazla gelir getirdiği resmi olarak gösterilmiş ve bu veriler Amazon tarafından paylaşılmış. Mesela adam bir fotoğraf makinesi aksesuarı satıyor. Bununla beraber aksesuarı satarken hem fotoğraf makinesini satıyor hem de aksesuarını satıyor. Yani tripodu birlikte satıyor. Mesela adam aldığında aynı anda set olarak alıyor. Tekrar o kameraya uyumlu bir tripod arayıp tekrar tripod alıp aynı zamanda kamerayı almak zorunda kalmıyor. Set olarak sattığı zaman satışları gerçek anlamda özellikle bu elektronik cihazlarda birbiriyle uyum içerisinde olmayan, uyumlu çalışmayan ve araştırılması gereken cihazlarda uyumlu çalışan paketler yapmak satışları %50 oranında arttırdığı görülmüş. Bu da çok önemli bir bilgidir aslında arkadaşlar. A Plus Content'e gelelim. A Plus Content için yine dediğim gibi brand register olmak gerekiyor. Marka tescilini yapılıp Amazon'da bir özel marka oluşturmanız gerekiyor. Ve private labeling iş modelinde aslında siz satış yapıyorsunuz. Bu sefer Amazon size diyor ki siz diyor A Plus Content içerikleri kullanarak aşağı doğru indirdiğin zaman listelemenizi arka tarafta listelemenizi ben görsellerle donatmanıza izin veririm. Daha atraktif, ilgi çekici hale getirip müşterilerin daha rahat görmesini ve anlamasını sağlarım diyor ve size A Plus Content içeriklerini sunuyor. Böylelikle A Plus Content içerikleri de sizin farkındalığınızı ve potansiyelinizi ve müşteriye ulaşma kabiliyetinizi arttırıyor. Panelde ben size bunu göstermiştim. Panelde giriyorsunuz. Advertising altında A Plus Content Manager'a girerek buradan ürünlerinizi yükleyebiliyorsunuz. Ve listeleme için bilgiler ve belgeler geldiğimiz zaman burada bir listeleme yapmanız için olmazsa olmaz söylemiştim. EAN numarası, ASIN numarası, SKU numarası, ürünün kategori bilgisi bize lazım arkadaşlar. Bu bilgiler çok önemli ve sizin sattığınız ürün özel bir ürünse bunun CE sertifikasyonu, satış yetki sertifikasyonu, ürünün faturası veya işte ürettiriyorsanız kendi marka tesciliniz gibi alt belgeleri de oluşturarak ürün listelemenizi çok daha hızlı bir şekilde ve sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. FDA onayı da almanız gerekebiliyor belli durumlarda ya da satış yetkisi almanız gerekebiliyor. MSDS diye bir belge var. MSDS belgesi almanız gerekiyor. Bu tip şeyleri sizden Amazon talep edebilir arkadaşlar. Ürün güvenliği ve yasal güvenliklere geldiğimiz zaman ürün güvenliği, yasal gereklilikler belli insan sağlığını etkileyen veya kimyasal veya elektronik cihazlarda, patlama riski taşıyan cihazlarda Bu tip bilgileri siz listeleme esnasında Amazon'a bildirmekle mükellefsiniz ve zaten pilli çalışıyor mu, çalışmıyor mu, yanıcı mı değil mi, sıvı mı değil mi gibi bildiriyorsunuz. Arkadaşlar, Amazon'da siz ne satarsanız satın, sizin Amazon FBA yaptığınız için ve Amazon'da satış yaptığınız için zaten ürünleriniz aslında bir ay garantili gibi düşünebilirsiniz. Bir ay içerisinde müşteri sorgusuz sualsiz Amazon'a geri iade edip parasını talep edebilir ve bu noktada siz parasını müşteriye geri vermek zorundasınız. Vermezseniz hesap sağlığınız çok ciddi bir şekilde sekteye uğrar. Çok hızlı bir şekilde Amazon sizi gerilere atar. Bestseller rankiniz çok fazla hızlı bir şekilde yükselmeye başlar. Öyle bir nokta ki şöyle söyleyeyim, Amazon'da geri iade her müşteri yapabiliyor ve bununla ilgili de bir sorun yaşamıyor. Şu var, Amazon deposuna gönderdiğiniz, Amazon eğer gönderirken kırılmışsa, ürün bir sorun olduysa, Amazon'un kendisinden kaynaklı bir problem olduğunda Amazon masrafları karşılar. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde bir listelemeyi sizlerle beraber gerçekleştirelim. Normal bir satış panelini açtım gördüğünüz gibi sizlere. Bu satış panelinden sola tıkladığımız zaman katalog diye bir bölümümüz var. Bu katalogda ürün ekleme, aynı zamanda manuel olarak ürün ekleme diye iki tane seçeneğimiz bulunmakta. Bunların ikisinden de ürünlerimizi yükleyebiliriz. Burada manuel ürün yüklemede bize bazı Excel formatları indirtiyor ve o Excel formatlarının içerisinde kendimiz manuel olarak doldurarak varyasyon oluşturuyoruz. Bu niye gerekli diye soruyorsanız, bazı farklı varyasyonlar yapıyorsanız eğer, alışık olunmayan varyasyonlar, bunları manuel olarak yükleyerek Amazon'dan onay almanız gerekiyor. Bunun için çok önemli bir süreç. Otomatik ürün yüklemede normal standart varyasyonlar haricindeki farklı mesela kategorilerdeki ürünleri bundle yapmanıza izin vermeyebiliyor. Siz bunu manuel olarak gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi biz buradan ürün ekleye tıklayalım isterseniz sizlerle birlikte. Ürün ekleye tıkladıktan sonra burada diyelim ki bir ürün seçelim. Mesela burada siz deodorant ve temizleyici ürünler diye yazalım keyword'a. Baktığımız zaman halihazırda Amazon'da satan birçok ürünümüzü karşımıza getiriyor. Biz halihazırda satan ürünleri de satarak rekabet arasına girebiliriz. Yani buy box rekabetine girebiliriz. Burada buy box ne demek, bunu anlatmak isterim sizlere. Buy box aslında halihazırda başka bir orijinal markanın ürününü yetki belgesiyle ya faturayla sizin de satmaya başlamanız demek. Burada Sensodyne diş macunu satıyorsunuz. Sensodyne'den satın aldığınız ürünleri parayla, faturayla ve onu tekrar burada Amazon'da sattınız ve burada bir online arbitraj değil, retail arbitraj yaptınız. Yani aldınız ve tekrar sattınız, aradaki fiyat farkından para kazanmaya başladınız. Burada sizden Amazon satış yetki belgeleri isteyebilir. Mesela bu ürünü satmak istiyorsunuz ama not available, not available, not available, not available diye görebiliyorsunuz. Şimdi burada bazı ürünlerde genelde deodorant ürünleri falan çok marka olduğu için satış yetkisi vermeyebiliyor. Fakat buraya geldiğimiz zaman bakın burada Face Wash by Cleptil diye bir ürün var. Bu da bir günlük temizleme ürünüymüş. New Condition olarak seçip burada Apply to Sell diyerek başvuru yapabiliyoruz ve başvuru onay geldiği andan itibaren biz bu ürünü satabiliyoruz ve listelemesi olarak da birebir içeriği aynı, işte Başlıkları aynı şeklinde ürünün satışını gerçekleştirebiliyoruz. Fakat private labeling dediğimiz modelde şu yukarıda görmüş Create New Listing tıklayarak yeni bir kategori ve yeni bir listeleme oluşturuyoruz. Burada ürünümüzün ismi diyor, Cleaners diyelim mesela. Cleaners, Nana Cleaners diyelim. Nana Cleaners dedik. Buradan Create Content diyebilirsiniz. Item name'e de işte Nana Clears Set of 2 diyelim mesela. Cleaners, Cleansers Set of 2 dedik. Bu şekilde devam ediyoruz. Create Content dedik. İçerik oluştur. Bize içerik oluşturduk. Skin Cleaning Agents diyor mesela. Burada neler var? Sabunlar olabilir. Farklı şeyler olabilir. Evet, kategorimiz doğru mu? Burada bir kategori seçmemizi istedi bizden. Biz burada kategoriyi seçtik. Kategori doğruladıktan sonra ürünle alakalı olarak biz burada ürünün marka mı değil mi diye soruyor. Bizim buradaki ürünümüz marka değil arkadaşlar. O yüzden burada doesn't have any brand diye yazıyoruz. İşte bu noktaya geliyoruz. Burası çok önemli. Burada UPC barkodumuz var. UPC barkodları Kuzey Amerika'da geçerli demiştik. EAN barkodumuz var. Biz EAN barkodu aldıysak buraya EAN'la alakalı numara giriyoruz ve next diyoruz. Şimdi burada description kısmı var. Burada ürünümüzün açıklamalarını sistem otomatik olarak da atıyor. Siz kendiniz de yazabilirsiniz. Burada oluştururken Helium 10'in bazı araçları var. Scribble diye bir aracı var. Bu araç vasıtasıyla siz ürünlerin kelimelerin ne kadar arandığını görerek, bakarak buradaki bullet pointleri oluşturabiliyorsunuz. Veya product description kısımlarını oluşturabiliyorsunuz. Buraları yazıyorsunuz tek tek. Daha sonrasında ürünlerin resimlerini yüklüyoruz. Burada ürünlerin resimlerinde özellikle ilk resimde herhangi bir yazı olmadan arkası beyaz fontta sadece ürünün kendisi gözükecek şekilde bir ana resim istiyor. Ana resimden sonraki resimlerde farklı ölçüler yazabiliyorsunuz. Ürünle ilgili detaylar yazabiliyorsunuz resmin üzerine. Burada en önemli şeylerden bir tanesi genel itibariyle arka fon hep beyaz olması lazım. Konsept fotoğraflar 5. 6. fotoğraftan sonraki konsept fotoğrafları normal ortam fotoğrafları olarak ekleyebiliyorsunuz ama ana resim özellikle arka font beyaz olması gerekiyor ve ilk 3 resimde sizin ana özelliklerinizi belirten ürününüze dair resimler arka fonun beyaz olması hem Amazon algoritmalarını sizi ön plana çıkaracaktır hem de aynı zamanda alışkın olan müşterinin daha rahat satın almasını sağlayacaktır. Burada ürünlerin resimlerine girdik. Daha sonra Product Details'a geldik. Burada ürünümüz halihazırda customization, yani bir özelleştirme yapıldı mı yapılmadı mı? Yapılmadı. Sizin hani olan bir ürünü özelleştirme mi yaptınız veya özel bir ekleme mi yaptınız? Yok. Siz standart bir kendi ürününüzle alakalı bir şey satıyorsunuz. Özellikle seyirci kitlenizin, anahtar kelimelerinizin hangi objektlerden oluştuğunu buraya girebilirsiniz. Aramalarda neler, hangi aramalarda benim ürünüm karşısına şey karşısına çıksın, müşterilerin karşısına çıksın şeklinde yazarsınız. Model numarası verebilirsiniz ürününüze, üretim numarası verebilirsiniz ki bunlar önemli arkadaşlar. Bunları eğer verirseniz ürün daha hızlı bir şekilde rakiplerinden ayrılır ve aynı zamanda ürünün benzerlerini ve kopyalarını satacak kişiler de ürünleri daha hızlı bir şekilde ayrılmasını sağlar. Ürününüzde veya başka bir esans vardır. Bu esansı buraya yazabilirsiniz. Asıl hedef kitle nedir? Yani erkekler mi, kadınlar mı yoksa unisex mi? Bunu yazarsınız. Yaş aralıkları var. Ürün içerisindeki adet ne kadar oluşuyor? Bir paketin miktarı ne kadar? Çünkü setler ve bundle'lar yapıyorsanız paketlerin miktarları birbirinden farklı olabiliyor. Bunu buraya yazıyorsunuz. Bu iki kolon çok önemli. Özellikle varyasyonlar oluştururken bu iki kolonların düzgün oluşturulması varyasyonun çok hızlı bir şekilde oluşmasına sebebiyet veriyor. Eğer bunları yanlış oluşturursanız bir türlü ürünleri varyasyon altına almıyor arkadaşlar. Burasını lütfen çok dikkat edin. Rengi varsa rengini yazıyorsunuz. Ürün özellikleriyle alakalı ürünün faydaları varsa faydalarını yazıyorsunuz. Burada ürünün özel spesifik bir içeriği varsa, mesela portakallıysa mesela portakallı yazabilirsiniz. Doğalsa doğal yazabilirsiniz. Isıya karşı duyarlı mı değil mi? Burada bu var. Materyal özelliklerinde işte kompozit malzemeden mi, geri dönüşümcü malzemeden mi oluşturuluyor, FPP mi oluşturuldu? Yani plastik, insan sağlığına zarar vermeyen bir plastik malzemeden mi oluştu? Bu tip etkenleri buraya yazıyorsunuz. Farklı eklentileri buraya yazıp, içeriklerle ilgili bilgileri buraya yazıp, ürünün mesela son kullanım tarihi ne zaman doluyor, var mı, varsa ne zaman oluyor? Bazıları olmuyor biliyorsunuz, ömürlük oluyor, raf ömürleri oluyor, 5 yıl, 10 yıl. Bazıları ise eğer gıda ürünü ise 5 ay, 3 ay, 5 ay, 2 ay olabiliyor. Değişiyor. Amazon deposu ile alakalı kısımlar var. Amazon deposunda ortalama 180 ila 365 gün mü duruyor? Yani satış ömürleri var bu ürünlerin. Ne kadar da tüketileceğini söylüyor Amazon. Sonra ürün sıvı bir ürün mü yoksa katı bir ürün mü? Ürünün birebir adeti, yani birim adeti ne kadar? Yani unit count dediğimiz ürünün adeti ne kadar, gramajı ne kadar, bunları buraya yazabiliyorsunuz. Hangi aşamada tavsiye edilir? Yani ne için kullanılıyor bu ürün? Bunu yazabilirsiniz. Hangi deriler için, eğer bir vücut ürünüyse hangi tip derilere etki yapıyordur? Yağlı deriler mi, kuru deriler mi gibi düşünebilirsiniz. Güneş koruması ile alakalı kısımlar var. Eğer bir güneş koruma faktörlü bir krem satıyorsanız bunları buraya girebilirsiniz. Bunlar burada opsiyonel arkadaşlar. Hepsi yazılmıyor. Bunlar opsiyonel. Sonra ağırlığıyla alakalı verileri buraya girebilirsiniz. Ürünün vücudun hangi parçasında kullanıldığı, yüzünde mi kullanılıyor, bütün vücutta mı kullanılıyor, bu kısımlar var. Bunları yazdıktan sonra siz burada teklif kısmına geliyorsunuz. Teklif kısmında biz ürünün SKU'sunu yazıyoruz. Yani varyasyon oluşurken alt varyasyonlarda ana parent ASIN var, bir ana ASIN'imiz var. Ana ASIN'imizin altında da çocuk ASIN'ler oluşuyor. Bu çocuk ASIN'lerin SKU'larının birbirinden farklı olması gerekiyor. Bu SKU'ları burada siz kendiniz de yazabilirsiniz. Amazon da atayabilir ama siz kendiniz yazarsanız aklınızda kalır. Böylelikle ürününüze daha kolay erişebilirsiniz arkadaşlar. Her bir SKU'nun ayrı bir kuantitesi var. Burada o kuantiteleri belirtebilirsiniz. İlk etapta bir ana ürün oluşturmuş. Şu an varyasyon burada göstermiyor. Fakat biz varyasyonu önce ana ürünü oluşturduktan sonra varyasyon detaylarına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada Ürünün fiyatı var. Ondan sonra ürünü çevireceksin, çevirebilirsin, son fiyatı olabilir. Ürünün ana fiyatı olabilir. Last price dediğimiz şeylerden biri de ürünün vergi eklendikten sonraki son fiyatını da düşünmeniz gerekiyor. Bunu buraya ekleyebilirsiniz. Amazon deposuna mı gönderiyorsunuz yoksa kendiniz satıldıkça mı göndereceksiniz? Buradaki opsiyonlardan birini seçmeniz gerekir. Bu da çok önemli bir kritik bir nokta. Yani FBA mi yapacaksınız, FMA mi yapacaksınız? Burada bunun kararını veriyorsunuz. Sonrasında da depoya gittikten sonra ürün biliyorsunuz stoklara giriyor ve bir depolama faaliyeti gerçekleşiyor. Bu depolama faaliyetinin gerçekleşebilmesi için ürünün ağırlığına, ölçülerine ihtiyacımız var. Burada siz ölçülerini, ürünün ağırlığını, ölçülerini ve paketin ölçülerini ve ağırlığını giriyorsunuz. Ve buna göre buradaki yazmış olduğunuz verilere göre Amazon bir fiyatlama yapıyor. Siz depoya gittikten sonra da Amazon'a benim paketimi tekrar ölçtür diyerekten bir talepte bulunup ürünlerinizi ölçtürebilirsiniz. Aşağı iniyoruz. Hangi pazarlarda satmak istiyorsunuz? Buradaki satmak istediğiniz pazarlarda ürünü açabiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Bu fonksiyon önceden yoktu. Bu fonksiyonu yeni getirdiler ve güzel oldu. Kendi otomatikman bütün pazarlara gönderiyordu. Ürün o yüzden sorun yaşatıyordu. Şimdi mesela ürünle alakalı hangi pazarlarda kaldırdığımız zaman, yani Kanada pazarını satmak istemiyorum, Meksika pazarını Dubai'de satmak istemiyorum, Türkiye'de satmak istemiyorum. Fiyat çıkmıyor ve böylelikle depolar arasında Amazon kendi depolar arasında transfer de yapmıyor. Güzel bir fonksiyon oldu burada. En son güvenlikle alakalı, yani ürünün kullanımıyla alakalı ve taşımasıyla alakalı belli güvenlik etmenleri var. Buraya geliyoruz. Buraya geldiğimizde diyor ki mesela ürün nerede kullanılır? Gözlerden uzak tutmanız gerekiyor. Göze kullanmayın. Ellerde kullanmayın gibi şeyler, uyarılar yazabilirsiniz ürünün uyarılarına. Hangi ülkede, hani orijin olarak nerede üretilmiş bu ürün? Bataryası var mı yok mu? İşte dangerous olarak bakıldığı zaman hangi regülasyonlara tabi? Transportation'da mı bir sorun var? Taşımada mı bir sorun var? Yoksa herhangi bir problem yok mu taşımada ya da işte depoda herhangi bir sorun yok mu? Burada bunları yazabilirsiniz ve seçebilirsiniz. İşte sıvı içeriği varsa yes dediğiniz zaman sıvı içeriğinin hacmini sizden ister. Çünkü bu hacim çok önemli. Belli hacmin üzerindeki sıvılar uçağa alınamayabiliyor veya belli taşıma modellerinde kabul edilmiyor. Bu yüzden bu veriyi sizden istiyor eğer sıvı bir ürünse. Ve ürünün yine sıvı ürün ise sıvı ürünün litresini, ağırlığını burada sizden ekstradan istiyor. Ürün eğer sıvı bir ürünse siz bunu mühürlediniz mi? Yani dökülebilir mi veya dökülemez mi? Burada aslında bu sorunun cevabını da vermiş oluyorsunuz ve böylelikle ürünün kaydını gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ürün kaydı bu şekilde gerçekleşiyor. Burada dediğim gibi dikkat edilmesi gereken kısımlardan en büyük, en önemlilerinden bir tanesi buradaki EAN numaranız, SKU numaranız, buradaki ASIN aldığınız ASIN numarası, işte varyasyon oluşturacaksanız varyasyon detaylarındaki SKU'ların ve quantity, yani ürün miktarları eğer paketse ve miktarlarında artma gerçekleşiyorsa, yani sayısında artma gerçekleşiyorsa O zaman buradaki quantity'ler çok önemli, miktarlar çok önemli hale geliyor. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Ve burada Amazon FBA'de mi satacaksınız? Amazon'da satış yapıldıkça mı siz kendiniz kargolayıp göndereceksiniz? Bu iki opsiyonu da muhakkak değerlendirmeniz gerekmekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürünleri listeleyebiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.